Usta, Ali Memati'yi defnederken Allah'ını seven üstüme toprak atsın demiştim. Sen toprak atmadın, beni o mezardan çekip çıkarttın.
Yanlış yapmışım Memati. Seni çıkartıp kendimi sokmam lazımmış.
Usta, senin oğlun yaşıyor. Oğlun o şerefsizin elindeyken mi bunu söylüyorsun? Oğlunu kurtaralım, sonra kim mezara girecek karar veririz. Vakit o vakit değil.
Memati çok ağrıma gidiyor.
Gitmez mi usta? Bunca zaman geçti, benim hala ağrıma gidiyor. Diyelim ki silahı onca adamın kafasına dayadım, sıktım. Kendi kafama dayıyorum. Ali Memati'nin kokusu burnuma geliyor.